Aşkı dolandıramazsınız. Er de, dişi de aşka noksandır. Aşkı bastıramazsınız. Aşk. Aşk yoksa sokaklar banka dükkanlarıyla doldur der merhum Cahit Zarifoğlu.
Allah kainatı aşkla yaratmıştır. Deveran etsin diye. Aşk ilk harekettir.
Benimle namaza durur musun? Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol.
Fatiha'ya bakasım geldi.
Sırat-ı müstakim.
Kendim için, bizim için. Çünkü seviyorsun onu.
Cüneyt Efendi'nin kıymetlisi.
Bazen mümin korkar.
Zeynep önemli.
Zeynep kızımın. Bak ben buradayım. Korkma artık. Tamam.
Sana muhabbeti çok bol Cüneyt.
Bazen de bir araya gelir. Biz bir araya gelenlerdeniz.
Biz bir araya gelenlerdeniz. Avlanan bilir.
Avlanan bilir.